Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Dore'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nasıl kreatör olunur onu göstereceğim. Ve arkadaşlar bazı yeni kreatör olma hedefli arkadaşlarımız var. Onlar mesela videolar çekiyor, içerik üretiyor ama nasıl kreatör olacağını bilmiyor olabiliyor. Ve bu video tam sizin için olabilir. Veya siz kreatör olmak istiyorsanız bu şekilde bu videoyu izleyerek nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Gayet basit ve kolay. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce Google'a kreatör diyoruz. PKXD kreatör diyoruz ve ilk çıkan şeye tıklıyoruz. Bu arada arkadaşlar %100 güvenli çünkü PKXD'nin kendi sitesi. Pekit'i diyoruz. Ve PKXD içeriğini oluşturmak için kullandığınız platformu seçin. Biz burada Dore YouTube'yi seçiyoruz tabii ki de. Siz kendi kanalınızı seçebilirsiniz. Zaten seçersiniz. Lütfen abonelerinizi onaylamak ve başkalarının size taklit etmesini önlemek için YouTube hesabınıza oturum açın. Tabii biz bunları yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Çok kolay. YouTube hesabınızı koyuyorsunuz. Zaten orada algılıyor. Ve kreatörlüğe başvurmayı onaylıyorsunuz. PKXD kanalınıza bakıyor ve birkaç gün içinde size kreatör yapıyor. Ama tabii bunun için yeterli abone lazım. Mesela 5000 ile 2000 arasında en fazla onaylıyorlar diye bir bilgi var. Yanlış olabilir ama arkadaşlar 1000 abonede falan olan kişileri kreatör yapmıyorlar. O zaman nasıl kreatör olunacağını biliyorsunuzdur. Çünkü mesela birkaç kreatörden bahsedeyim. Özgüç TV, Maya gibi ve Upboy, mesela Velixi gibi kreatörler genellikle buradan yapıyor ve buradan yaparak oldular. Birçok YouTube kanalı da orada. Mesela Hera bile buradan yapılıyor. Yani kısaca buradan başvuruluyor. Sadece buradan, başka bir yerden başvurulmuyor. Ve PKXD yazınca ilk çıkan yerde kreatör kısmına basınca da aynı şey oluyor. O zaman videoya like atıp kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.